Sevgili gençler, dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde ters trigonometrik fonksiyonların ile ilgili problem çözümü yapacağız. İlk sorumuzdan başlayalım. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Fx eşittir arc sinüs iki x artı beş fonksiyonun en geniş tanım kümesinde kaç farklı tam sayı vardır diyor. Sevgili gençler, sinüs fonksiyonunun e, ters sinüs, e, sinüs fonksiyonunun tanım aralığı eksi bir iki x artı beş küçük eşit bir aralığıdır. beş çıkartalım buradan. Eksi altı. beş çıkartırsak iki x. beş çıkartırsak eksi dört. ikiye bölelim. Eksi üç. ikiye bölelim x. ikiye bölelim. Eksi iki. Kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor sevgili gençler. Eksi üç, eksi iki. iki tane tam farklı tam sayı değeri vardır. Doğru cevabımız Bursa. İkinci sorumuza bakalım sevgili gençler. İfadesinin değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Kıymetli gençler, e, şuraya teta diyelim. Bu durumda arc kosinüs üç bölü beş eşittir teta ise kosinüs teta eşittir üç bölü beş olur. Bize neyi sormuş oldu sevgili gençler? Kotanjant teta nedir diye sordu. Şimdi bir dik üçgen çizelim hemen. Dik üçgen çizelim. Burası teta olsun. Burası da A B C üçgeni diyelim buna. Kosinüs teta komşu dik kenar bölü hipotenüs. E, karşı dik kenar üç dört beş üçgeninden dört olarak bulunur. Burada kotanjant teta komşu bölü karşı, yani üç bölü dört. Doğru cevabımız Ceyhan. Üçüncü sorumuza bakalım sevgili gençler. Üçüncü sorumuzda şu ifademize sevgili gençler, şu ifadeye teta diyelim. Bu durumda sinüs iki teta e, sorulmuş olacak bize. E, arc kosinüs e, karekök iki bölü iki eşittir teta ise kosinüs teta sevgili gençler karekök iki bölü iki olur.
iki olur. Sevgili gençler, e, biliyorsunuz kosinüs fonksiyonu bir ve ikinci bölgede birebir ve örten olduğundan teta açımız sevgili gençler e, kırk beş derecedir. Yani pi bölü dörttür. Bu durumda sinüs iki teta eşittir sinüs iki çarpı pi bölü dört. Burası da eşittir sinüs ikiler dört sadeleşir. Pi bölü iki. Pi bölü iki doksan derece. Sinüs doksanda bir olur. Doğru cevabımız Edirne'dir. Dördüncü sorumuza bakalım kıymetli gençler. Ark kosinüs üç bölü beş ifademize teta diyelim. Yani ark kosinüs üç bölü beş eşittir teta ise kosinüs teta üç bölü beş pozitif olduğundan dolayı birinci bölgedeki bir açıdır. Dar açıdır yani bu. Bu durumda sevgili gençler burası kotanjant e, teta teta artı pi oldu. Bakın dar açıyı pi eklersek buna dördüncü bölgeye düşer. Pi'ler de özdeşliklerden hatırlayalım. E, pi'nin artı eksisinde isim değişmezdi sevgili gençler. Kotanjant teta olur bu. Kotanjant teta olur. Şimdi kosinüsü üç bölü beş. Şurada bir hemen bir üçgen çizelim. Küçük bir üçgen. Burası teta olsun. Biraz önce de yapmıştık bunu. üç bölü beş. Karşısı üç, dört, beş üçgeninde dört olacaktır. Kotanjant komşu bölü karşı. O da üç bölü dört olur. Doğru cevabımız Bursa'dır. Beşinci sorumuza bakalım sevgili gençler. Ark sinüs iki x pi bölü iki ise diyor. X değeri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Sevgili gençler dikkat edelim buraya. iki x'te pi bölü iki yer değiştirecek olursa sinüs pi bölü iki eşittir iki x olur. Sinüs pi bölü iki doksan derecedir. Sinüs doksan birdir. Yani iki x eşittir bir oldu. Her iki tarafı ikiye bölecek olursak x eşittir bir bölü iki olup doğru cevabımız Adana olur.
Altıncı sorumuza bakalım kıymetli gençler. Bu ifademizin e, ifademizi terim terim e, ikiye bölecek olursak sevgili gençler şöyle olur. Arc tanjant x kare eksi dört x eksi dört eşittir. Bunu bu tarafa atıp ikiye böldüğümüz zaman pi bölü dört olur. Pi bölü dört olur. Pi bölü dört ile x kare eksi dört x eksi dört ifadesi yer değiştirecek olursa o zaman bakın tanjant pi bölü dört eşittir x kare eksi dört x eksi dört. Tanjant pi bölü dört kırk beş derece, yani bire eşit burası da. Eşittir bir diyebiliriz. biri bu tarafa atalım. Bu durumda x kare eksi dört x e, eksi beş eşit sıfır olur. İkinci derece denklemlerden hatırlayalım sevgili gençler. Kareli terimin katsayısı bir iken sabit terimden faydalanmak suretiyle pratik olarak çarpanlarına ayırır, köklerini bulabiliriz. Çarpanlarını ayırmaya gerek yok. Çarpımları e, eksi beş, toplamları eksi dört olan ifadeler şeklinde düzenleyelim. Yani eksi beşe bir. Çarptığımız zaman eksi beş, topladığımız zaman eksi dört. Bu şekilde ayarladıktan sonra bunların işaretlerini değiştirelim. Elde ettiğimiz bu değerler eksi bir ile beş bu denklemin kökleri, kökleri olur. Yani bu çözüm kümemiz beş, eksi bir ile beştir. Doğru cevabımız Ceyhan. Yedinci sorumuza bakalım sevgili gençler. Kosinüs arcsinüs x ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi şuraya teta diyelim. Bu durumda sevgili gençler arc sinüs x eşittir teta ise, bakın teta ise sinüs teta eşittir x olur. X olur. Daha önceki ifadelerimizde biliyoruz ki kosinüs kare teta artı sinüs kare teta eşit birdir. Sinüs x'in yerine bunu yazacak olursak yani kosinüs kare teta bir eksi x kare olur. Her iki tarafın karekökünü alacak olursak kosinüs bize sevgili gençler şurada kosinüs teta nedir diye sormuş oldu. Kosinüs teta karekök içerisinde bir eksi x kare olarak bulunur. Doğru cevabımız Adana'dır.
Bu dersimizin sevgili gençler son sorusuna bakalım. Burada yine analitik geometriden hatırlamaya çalışalım. Uygun koşullarda tanımlı fx eşittir kosinüs x artı bir fonksiyonun grafiğinin y eşittir x e, doğrusuna göre simetriği olan fonksiyon sevgili gençler hangisidir diyor. Y eşittir x doğrusuna göre simetri olan fonksiyon demek bunun tersi demektir sevgili gençler. E, dolayısıyla bu fonksiyonun tersini alacağız biz. Buradan bunun için burası y demektir. Y gördüğümüz yere x, x gördüğümüz yere y yazarak y'yi çekeceğiz buradan. Sevgili gençler, biri bu tarafa atacak olursak şuraya taşıyalım. X eksi bir eşittir kosinüs y. Bu ise sevgili gençler buradan y eşittir ark ark kosinüs ark kosinüs x eksi bir olur. X eksi bir olur. Artık y eşittir e, ark demek bu demek sevgili gençler bunun tersi demektir. Yani seçeneklere dikkatlice bakalım. Buradan hangisiymiş bu? Edirne seçeneğimiz doğrudur. Hepinize üstün başarılar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.